Ne destanlar yazılır, hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey.
15 Temmuz gecesi buradaydım. Yeni Bosna'dan Şirinevler'e gittim. Şirinevler meydanında 3-4 kişi vardı. Ben de oraya gittim. Milleti topladık. Gelin hep beraber toplanalım falan. Ondan sonra çıktık E5'e, havaalanına doğru. Yürüdükçe arkamız çoğaldı, yürüdükçe çoğaldı. Yani havaalanına gittik, sabaha kadar oradaydık, sabah eve geldik. Onlar çok mübarek insanlar. Yani ben onu yapamam. Ben orada en ön sıradaydım ama o tankın altına kendimi atamazdım yani. Onun için onlar çok mübarek insanlar.
Vallahi biz onlara borçluyuz yani şu günlerimizi. Allah hepsine rahmet eylesin. Türkiye'nin başı sağ olsun yani. Tekrar yaşamak istemiyoruz yani böyle bir olayı. Gerektiğinde her zaman da hazırız yani direnişe hazırız. Kimse şeye kalkışmasın yani. Demokrasiden hariç kimse başka şeye kalkışmasın yani.
Bu milletin direniş gücü imanından geliyor. Vatanseverliğinden geliyor. Bayrak severliğinden geliyor. O geceyi tek kelimeyle anlatmak isteseydik ne olurdu? Bayrak sevgisi, vatan sevgisi ve millet sevgisi olurdu.
15 Temmuz gecesi dışarıdaydım. Halkımızdan beraberdik. Yani Allah ilk önce diye vatana millete zeval vermesin diye dışarıya çıktık. Yani halkın ne yaptığı şey, ne yaptıysa biz de onu yaptık. O geceye dair hatırladığım şeyler vardı. Yani çoğu insanlar misal diyelim ki imanla dışarıya çıktıklarını, kimsenin korkudan eser olmadığını, yani canlarını pahasına mücadele ettiklerini gördüm. Hatta bizim mahallede bir kardeşimiz vardı, Mahir diye bir kardeşimiz vardı. O da havaalanına girdi, orada şehit oldu. Allah rahmet eylesin bütün şehitlerimize.
15 Temmuz gecesi Bahçelievler Mehmet Akif Camisi'nde İmam Hatip görevi yapıyordum. Yatsı namazını kıldıktan sonra mesaj, internetin kesildiğini, Genelkurmay Başkanlığı'na bir sızmanın olduğu haberini almıştık.
Lojmana çıktım fakat içim içime sığmıyordu. Aşağı inmem lazımdı. Hatta Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan talimat gelmeden önce de dedim bir sela vereyim. İlk selayı da ben verdim. Ondan sonra da havaalanına yürüyüşe geçtik. Tarihin en alçak, insanlık dışı bir olayı.
15 Temmuz gecesi biz Cumhurbaşkanlığı konutuna gittik önce. Oradan çıktık, saat gece 2 gibi köprüye geldik. Orada büyük bir kargaşa vardı zaten. Yolları kapatmışlardı. Ateş ediyorlardı gördüğümüzde. Yani hiçbir şey anlatılacak gibi değil orada. Yaşamak lazım. Onu neyi anlatsan çok hafif kalır. Duygusu hafif kalır. Çünkü o gece İnsanlarda bir korku yoktu. İnsanlar oyuna gider gibi gidiyorlardı. Çok farklı bir duygu içerisindelerdi yani o gece.
İstanbul Havaalanı'ndaydım. Oradaki gece sabaha kadar jetlerin üzerimizden geçmesi ve Cumhurbaşkanımızın o gece oraya gelmesi ve gece sabah 9'a kadar orada sabahlamamız. Allah hepsine kana kana rahmet eylesin. Başta Halis Demir olmak üzere. Yani bugün Halis Demir olmasaydı o şeyi orayı ele geçirselerdi her şey bitmişti. Ama ne var ki işte bir aksakal komutanının emriyle dedi ki şehit olmak helal olsun dedi. Helallaştılar.
15 Temmuz gecesi evdeydik biz. Vallahi çok üzüldük yani, ne bileyim yani paniğe kapıldık ne olacak ne bitecek diye.
Çanakkale'nin hür ve iradesini o günde yaşadık aynı. Bu vatan bizim. Yani kimseye vermeyelim. Bu vatan kolay kazanılmadı çünkü.
Çok büyük bir darbeydi. Şehitlerimiz var. Biz yani genç olarak büyüklerimizi anıyoruz. Yani çok büyük bir vatanız yani. Bayrağımızla gururlanıyoruz. Vatanı bölemeyecekler.
15 Temmuz'da Boğaz Köprüsü'nde, 15 Temmuz Köprüsü'ndeydim ben. Daha neler, tankların altından kaldık, askerin altından kaldık. Tayyip Erdoğan o canlı yayından bağlandı ya. Memleketi sokağa döktü, memleketi kurtardı. Allah vatan için öldüler. Keşke biz de ölseydik. Yani o ölüm herkese nasip olmaz, şehit oluyorsun da.
Yurt dışındaydım. Saat buranın saatiyle 11'de haber öğrendim. Televizyonun başına oturdum. Ta Hulusi Akar helikopterle gelene kadar televizyonun başındaydım. Ama bununla beraber Türkiye hürriyetine kavuştu. Yani 15 Temmuz'dan iyi tarafı memleketimiz hürriyetine kavuştu. Yoksa Hürriyeti yoktu. Neresini unutalım ki? O insanların kurşunların üzerine gitmesini unutalım. O insanların çıplak elleriyle tanklara, tüfeklere karşı durmasını mı unutalım? Neresi unutulur ki 15 Temmuz? Bir de vatan hasretiyle seyrediyorsun.
Ama böyle bir sevgi olmaz. Türk milleti böyledir. Yani Tayyip Erdoğan bir kelimesine bu insanlar cebinde 1 lira para yok. Pijamalarla, eşortmanlarıyla dışarı çıktı. Nereye gittiğini bile bilmeyerek o insanlar o havaalanına ve Boğaz Köprüsü'ne hücum ediyor. Ve insanlar efendim bir şekilde vatanını sahip çıktı. Yoksa bu memleket elden gitmişti. 80 senelik Amerika'nın oyununu bozduk. Allah tarafından bu millet sahip çıktı da bozduk. Öyle kolay bozulmadı.
15 Temmuz darbesini yapan o vatan hainlerine şöyle seslenmek istiyorum. Bu Türk milleti Çanakkale Savaşı'nda düşman kurşunlarıyla bağırsakları delik deşik dışarı çıkmış. Bir eliyle bağırsaklarını içeri alırken diğer eliyle vücudundan çıkarmış olduğu başka bir kurşunu yanında bulunan köylü arkadaşına, al bu kurşunu, eğer sağ salim köyüme dönersen bunu benim oğluma ver. De ki baban son nefesinde bunu sana teslim etti. Eğer o da aynı şekilde vatanını, bayrağını, mukaddesatını müdafaa etme hususunda ayrı gayreti göstermezse ona hakkımı helal etmem diye ulvi ruh örnekleri veren şehitler kafilesinin torunlarıyız biz. Ayağınızı denk alın. Hayatta hiçbir zaman bu Türk milletinin, asıl Türk milletinin sırtını yere getiremezsiniz.
Hem hilal hem kanımız, hey canım rinanay rinay rinanay. Al bayraktır adımız, hey canım hey. Benim de bu cihandan gidişim, hey canım rinanay rinay rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey. Memleket sevdasından, hey canım hey.